Ay çocuklar, odayı hep dağıtmışsınız. Niye düzgün bir şekilde oynamıyorsunuz acaba?
Evet. Evet.
Bak bir de oradan evet diyor bak. Bak bak bak. Lütfen dağıtmadan oynayın. Aa, bu ne ya?
İstika.
Ekşi yüz sakızı. Bu kimin sakızı?
Benim.
Serhan gel bakalım. Gel bakalım. Bu nasıl bir sakız? Kim aldı bunu sana?
Baba.
Ama ekşi diyorsan ekşi sevmezsin ki.
Tadına bakacağım.
Hani bir aç bakalım.
Açamam ki.
Nasıl açamazsın? Açar mısın?
Açamam.
Kolay bir şekilde açılır aslında. Neyse ben açayım hadi. Al anneciğim. Tadına bak. Ay ne oldu? Aa. Enes ne oldu abine? Aç ağzını bir. Serhancığım. Hadi bir yüzüne bakacağım. Bir bana bak, hemen kaçma. Gel. Gel gel. Serhan gel. Aç bakalım bir yüzün ifadesine bakacağım. Merak ediyorum. Hadi. Bana bak <laughs> ya, o kadar mı ekşi ya? Enes sen bakmak ister misin? Herkes kaçıyor ya. Hadi al. Hadi Serhancığım yer misin? Yemiyorsan atıyorum. Çok mu ekşi? Aa, hiç dayanamıyor ya. O kadar mı ekşi yani?
Evet.
Niye aldınız o zaman?
Bunun beyazı var bir de.
Beyazı da mı varmış? Bakayım iyice. Ağzına koy bir. Koy koy koy. Koysana. Koy koy. Hadi. Koy koy. Hı. Hadi. O kadar ekşi yani ya. Neyse çöpe at hadi git. Git yemiyorsan bak bu da nerelere çıkmış ya. Hadi.
No, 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 no.
Bak yine dağıtıyorsun Serhancığım lütfen. Yerlerine koy. Al. Ya hadi ben kapatıyorum o zaman. Hadi ben çekmiyorum. Çekmiyorum. Çekmiyorum o zaman. Heh. Koy şimdi yerine. Tamam aferin. Uslu çocuk olun. Haydi bakalım.